İnsan 5'te gönderirim şey diyordu. Ne çocuğun ismi? Oğlanın.
Ha, bir de o var.
Ne? Oğlan ne yapacak?
Ama ikisini de yapacağız demiştik.
Neyse hem mesaj çekeriz hem telefon açarız. En fazla yarım saat 45 dakika bekleriz.
Telefon nerede çekiyor acaba?
Bir yere çekiyordu bir yer.
Dedim yerlere.
Çekiyor olması lazım ki.
Şu an dünyanın en mutlu adamıyım ya.
Ben de.
Mideme ekmek giriyor.
Yemeğimi bitirdim.
Kapana.
Ay.
Demek alacaktın ha.
Vallahi duygulandım.
Vay be.
Güzel.
Ama kaldı şeydir yani.
Güzel.
Zor bir dağ burada.
Zor. Yani hep söylerlerdi ama yani.
Ben zorluğundan değil,
Demir kazık ve kaldı.
Bence şey daha işte diyorum ya. Neydi şuradakinin ismi?
Kaya.
Kızılkaya mı?
Karasay.
Hayır hayır. Bizim gittiğimiz.
Demir kazık.
Karasay.
Karasay mı? Karasay. Ya Demirkazık'ta bile duygulanmadım yani, öyle değil mi? Demirkazık'a neredeyse güle oynaya çıkmış.
Ben Faik'le oradan
Rock Forever. Çekiyor.
Faik de yine kavgalıydım. Yanıma geldi. Abi gel falan filan sinirlendirdi beni yine.
Çekiyor.
Çeksin.
Video çekiyor.
Ne diyorsun?
Yani kimin hakkında konuştuğuna dikkat et Süleyman.
Video mu? Ha, küfür de etmeyeyim.
<laughs> Bir zahmet. <laughs>
Benle ilgili de konuşma kanks.
Edebilirsin, edebilirsin. Boş ver.
Murat ne kadar yakışıklısın. Aslanım Serkan.
Ama bu olmaz böyle. <laughs> Hiç gerçekçi değil bu video.
Kardeşim ya hiç.
Olmuyor değil mi?
Tırıvırı oldu bu ya. Bu Oscar Moscar almaz bu, ben söyleyeyim sana.
Olmuyor, olmuyor.
Ay, ay.
Sen ama doğru. Söylemeseydin.
Gurusun ya. Hohoy!
Öbürleri hiç görünmüyordu değil mi?
Burada domates falan keselim mi?
Aa, onlar ne zaman döndü?
Var abi,
İyi
Hiç onlar
koyalım.
geldi ha.
dönmedi.
Vereyim.
Nasıl dönebilirler?
Vallahi.
Biz hiç görmedik ki onları.
Aynen.
Nasıl döndüğüne nasıl kadar getirdi?
Başka bir yerden döner. Belki dediğin üstünde şey vardı ya.
<laughs> Onlar dönmedi ama niye dönmediler ya?
Kaldı.
Dönmüş olmaları gerekiyordu.
Süleyman limon kestin mi sen bunu? İçine?
Yok.
Nasıl nasıl iş yaptın?
Kesmemiş.
Al.
Ama yine de güzel olmuş.
Al kes.
Okey.
Limon bir sonra.
Zeytinyağdan oldu zannediyorum. Zeytinyağı güzel.
Himalaya tuzundan olmasın.
Daha hadi la.
Abi benim zeytinyağım çok
Üstünde.
Tamam.
güzeldir.
Altında. Heh.
Zeytinyağından.
Zeytinyağısı.
Çok güzel oluyor salata ya ben. <laughs> Süleyman'a mı verdim domates doğrama işini?
Tabii. Adam baştan sona. Murat bunu da sen hallet.
Niye beğenmedin mi? Bekar işi yapıyoruz yavrum.
Harika oluyor.
Allah Allah.
Anlamaz bunlar kanks ya.
Kocaman kocaman ağzına geliyor. Ne öyle minik minik.
Abicim aha bak şu çocuğa sor, Norveç'te neredeyse her akşam salatamız vardı değil
Zaten teflonu bozar.
Her akşam salatamız vardı.
mi? Soğanlı, domatesli böyle mısırlı
Ya sus, senin yüzünden kilo aldım zaten. Yemediğimiz şey kalmadı.
biraz
Her şeyi yedik.
sushi de yedi. <laughs>
Hadi ya, sushi mi yedi yedi.
Bizden kim sushi?
Yemedi de. Yemedi de.
Hayır, sushi yedi.
Yedim.
Sushi aldık.
Güzel. Abi harikasınız ya. Mamma mia. Tamam lan.
Himalaya tuzu nerede?
Tamam.
O da burada.
Himalaya tuzunu koy.
Koyun.
Sen koy.
Tamam tamam. Murat tamam.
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 Yeter. Daha fazla tuzlu olmasın. Yağ dökeyim mi ona? Dökmeme gerek var mı?
Fazla bir şey yok.
Harika olmuş.
İçerisine aslında zeytin falan da koysaydık böyle.
Mısır var benim, getireyim mi?
Zeytinle meytinle böyle. Bir de teflon ya.
Mısır olabilir. Bende dardanel tohum vardı ama koymayayım dedim. Bak.
Zeytini de getirebilirsin Ferkan. Ben zeytin de yerim. Şeyde salatada.
Getireyim baba.
Ama aç değilsiniz galiba, değil mi? Siz de aç değilsiniz.
Ben de aç değilim.
Ya öyle büyük bir hani şey yok yani. Çok büyük bir açlık yok. Ama yiyoruz gördüğünüz gibi.
Artık aç gezmeye alıştık gibi geliyor bana.
Formunuzu koruyacaksınız.
Yaşlılık kötü.
He, var mı diyorsun?
Süleyman.
Ne? At. İyi tutarım. Bak Murat'a gidiyordu. Ayağımla sektirip elimle tuttum.
Zeytini bulamadım.
Aslıcığım senin ellerinden öpüyor.
Buldum.
Bulursun bulursun.
Eğilemiyorum ya.
Çaldın ya bir Murat.
Al.
Bu kadar video yeter ya. El sallayayım bakayım.
Bye bye.
Ne oldu ki?
Ciao bella.
Video mu çekiyorduk?
Video mu çekiyordun ya?
Evet tabii ki ya.
Hiç farkında değiliz.
Ya. Bence de.
Ama bir ara unutmuştuk, kabul et. Hı hı.